Bugün sizlere çok güzel bir shader pack ve texture pack vereceğim. Yorumda birkaç kişi yazmıştı shader pack ve texture pack'in adı ne diye. Ben de dedim yani yoruma yazmak varken bir video çekeyim ve aramızdan çoğu kişi görsün ve kullansın dedim yani. Videonun kısa olmaması için T N T Run gireceğim ve T N T Run oynarken herhangi bir yerde gösterebilirim yani shader pack ve texture pack'i. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve videoyu beğenirseniz de like atmayı unutmayın. Öyleyse hemen videoya geçelim. Arkadaşlar bu arada son attığım video bayağı bir izlendi ve like aldı yani. Oradan da bayağı bir abone geldi. Bu yüzden abone olan ve izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Daha ilk videodan böyle bir performans gerçekten çok güzel bir şey. Yani bana cesaret veriyor ve daha çok video çekmemi sağlıyor. Bana bir keyif veriyor açıkçası. Eğer siz böyle devam ederseniz ben de size çok güzel videolar ve içerikler üretmeye devam edeceğim. Şimdi T N T Run çok sıkıntı bir oyun ya. Böyle hani Anın bak görüyorsunuz. Fall Guys'da bir oyun vardı hani bilir misiniz? Böyle zıplarken altımız eriyordu. Başkalarını düşürmeye çalışıp birinci olmaya çalışıyorduk. Onunla aynı mantıkta bir oyun. Tabii ki Minecraft'taki daha kolay bence. Yani Fall Guys gibi zor bir mod değil. Bak düştük mesela. Bak bir daha düştük şansa. Bilmiyorum hani Fall Guys'dan sanırsam daha önce çıktı bu mod. Veya hani Hypixel Fall Guys'dan görüp de eklemiş olabilir bunu server'a. Ben şu an pek bir bilgim yok o yüzden. Bu arada hani Bedwars girerdim ama videoda şu an bazen hani rezil gibi oynayabiliyorum. Bak mesela bunun gibi. O yüzden yani sizin de göz zevkinizi bozmak istemedim açıkçası. Arkadaşlar videonun başında dediğim gibi de hani bir kişi sormuştu bunu. Texture Pack ve Shader Pack'in linkini verir misin diye. Ben de hani yoruma yazıp sadece bir kişi görmesi yerine bir video yapayım dedim ve çoğu kişi görsün dedim yani. Aslında bu Shader Pack'i çoğu kişi kullanıyor YouTube'da. Hani görmüşsünüzdür belki survival videoları falan çekerken arkaya ekliyorlar bu Shader Pack'i ve videonun kalitesi gayet güzel oluyor yani. Ben de kullanıyorum bunu. Texture Pack de bir sekiz dokuz P V P Texture Pack'i yani. Öyle internetten arayıp hemen bulabileceğiniz bir Texture Pack. Bu arada biraz hastayım yani. O yüzden sesim kötü geliyor olabilir. O yüzden kusura bakmayın.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan. Vallahi.
Bu oyunun şu olayı güzel ya. Mesela tam düştünüz, çift zıplayıp kurtulabiliyorsunuz. Bazen bunu bug yapıp ölümsüz olabiliyorlar. Ama sanırsam banlıyorlar onlar. Çünkü Hypixel bu konularda çok katı yani. Hile yapanları direkt banlıyor. Bazen sınırsız banlayabiliyor. Bazen böyle bir ay falan banlayabiliyor. Kendinize hız ve insanlara yavaşlatma atabiliyorsunuz. Yani işte dediğim gibi insanlara yavaşlatma ve kendinize de hızlandırabiliyorsunuz yani. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok videolar gelecek. Onlardan da haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Bakın şu an son katmana kadar düştüm. Video arkasında düştüm ama orayı siz görmediniz tabii ki. <laughs> Şu an burada birinci olmaya çalışacağım. Bakalım olabilir miyiz? Tüm dikkatimi ve konsantremi veriyorum. Konuşmayabilirim yani videoda. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. Yukarıda da bayağı bir kişi var yani. Onlar ta aşağı inene kadar biz düşeriz, ölürüz zaten. Baksana daha şu an çoğu azaldı yani. Yukarıda da çok kişi var. Şimdi tüm konser ananı, evet arkadaşlar orayı görmediniz sayıyorum. Şimdi bu elden sonra size YouTuber Shader Pack'ini ve Texture Pack'ini vereceğim arkadaşlar. O yüzden izlemeye devam ederseniz iyi olur yani. Bu video biraz kısa olacak. Geçen videodaki gibi on dakika olmayacak yani. Keşke olsaydı ama Shader Pack ve Texture Pack veriyorum. Sizi de çok bekletmek istemedim açıkçası bir Shader Pack bir Texture Pack için.
Bak düşüyordum, kurtuldum, gördünüz mü? Yani bir shader pack ve texture pack veriyorsun da hani ne kadar bekletebilirsin ki insanları? Yapacak bir şey olmaz yani. Şimdi arkaya gameplay koyayım desem insanlar gameplay mi izlemeye geldi? Texture pack almaya mı geldi yani? Böyle de izleyicileri savunan biriyim yani arkadaşlar, kıymetimi bilin. Arkadaşlar bu arada bu shader F P S düşürmüyor yani. Ben hiç rastlamadım benim F P S'im düştüğüne ve başka YouTuber'larda da F P S düştüğüne rastlamadım ama tabii ki sizin sisteminize göre değişebilir bu durum. Sisteminiz kötüyse kullanmayın yani. Bir bakın, çok F P S düşüyorsa silin yani. Çok da zorlamanıza gerek yok. Şimdi arkadaşlar bu eli kazanamazsam ben bir eşeğim yani. O kadar size netim. İlk kattan düştük bile ya. Şansa bak. Eşek mi olmak istiyorum yoksa? Bak bak bilerek önüme geliyor. Şöyle şerefsizlik yapıp insanların önüne çıkıp aslında düşürebilirim. Düştün mü? Düşmemiş. Şöyle. Bakın şu an çok iyi gidiyoruz ha. Dur dur hayır. Hayır. Oh, nasıl kurtuldum oradan? Oradan nasıl kurtuldum? İşte bu yüzden diyorum size. Çift zıplama olayı aşırı güzel. Az önce mesela düşecektim, kurtuldum. Arkadaşlar bu arada bayağı iyi gidiyoruz. Bir alt kat kaldı. Bir alt katın bir üstündeyiz ve yukarımızda birisi var mı şu an bilmiyorum. Şuradan bakmaya çalışıyorum da göremiyorum. Var sanırsam, bak birisi düştü az önce. Şu an iyi gidiyoruz bak. Aşağımızda da bayağı kişi var sanırsam. Daha şu an çok blok var ya. Aralardan da düşebiliriz. Şu an aşağıya o kadar erittiler ki hani buradan bir düşsem aşağıya da düşeceğim ve eleneceğim yani. Ah. Şimdi son kat kaldı. Son katta da yaparsak win geliyor diyeceğim. Hayır. Hayır. Ah çok iyi. Tamam. Bak birisi önümde düştü. Dur. Hayır. Hayır, ne oldu? Ne oluyor? Arkadaşlar şimdi hazır ölmüşken size shader pack'i vermek istiyorum. Arkadaşlar oyun başladı fakat ben size vereceğim shader pack'i. Shader pack'imizin adı Sildur's Basic Shader Fancy. Shader'ımız bu arkadaşlar. Mesela shader'ı çıkartalım. Gördüğünüz gibi oyun çok kötü ve renksiz duruyor yani. Böyle oynamak istemezdim açıkçası. Bir de shader'lı bakalım. Evet, shader'lı da böyle duruyor. Bence böyle daha iyi. Bende bir tane daha shader var arkadaşlar. Eğer bunu da kullanmak istiyorsanız gidip indirirsiniz. Bunun linkini vermeyeceğim. Siz internetten bakarsınız. Bu da böyle bir şey. Arkadaşlar texture pack'imizin ismi de Amethyst on altı X. Bunun da indirme linkini aşağıda vereceğim size yorumlar kısmında. İkisini birlikte indirip kullanabilirsiniz yani. Ben bunu kullanıyorum. Texture pack'in sürümü bu arada bir sekiz dokuz. Evet arkadaşlar bir de T N T tag girmek istedim. Eğer T N T tag'ı bilmiyorsanız yani elinizde bir T N T oluyor ve T N T elinizde patlamadan onu başkasına vermeye çalışıyorsunuz. Başkasına patlatmaya çalışıyorsunuz. Sizde patlıyorsa ölüyorsunuz. Bu kadar basit. Aramızda belki bilmeyenler vardır, bu yüzden söyledim. Şimdi mesela bende T N T yok ama şimdi var. Birisine vurmam gerekiyor bakın. Vurdum ve T N T ona verdim. Bakın başkası da bana verdi. Böyle. Mesela ben ee, buna veremiyor muyum? Aynen veremiyorum. Bakın T N T patlayacak, az kaldı patlamasına. Buna veriyorum. Aynen verdim. Uzaklıktan verip kaçabiliyorum yani. Şu an T N T bende yok. Bu adam da A F K burada. Hadi bakalım. İnşallah kaçabilirsek. Arkamızda biri yok. Güzel. Bir yere pusmak istiyorum aslında ya. Birisi bana dokunmadan şuralara falan pusabilirsem çok iyi olacak. Burada böyle dursam hani birisi geldiği zaman görsem kaçsam olur mu acaba? Bakın birisi geliyor buradan ama T N T'si yok. O yüzden güvendeyiz. Bakın rastgele T N T geldi elime. Böyle A F K durursanız elinize T N T geliyor. Yani rastgele geliyor. Çok A F K duramıyorsunuz o yüzden. Mesela bu T N T benim elimde patlayabilir. Birisi var mı? Allah'ım lütfen, ölmek istemiyorum. Al bunu. Çok güzel.
Hadi be dayan. Bak arkamda. Hayır. Ya, son anda öldüm ya. Yok böyle bir şey. Adam son anda verdi bana T N T ve öldüm. Bizim de şansımız böyle bir şey işte. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Bu videoda sizlere bir tane texture pack ve bir tane de kastırmayan YouTuber shader pack'i verdim arkadaşlar. Bu aşağıda yazdığım gibi. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız yoruma yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir tane de like atarsanız çok güzel olur. Yani her iki günde bir video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Her gün atamam, biraz zor ama her iki günde bir atabilirim yani. Ve arkadaşlar Twitch kanalımızı da takip etmeyi unutmayın. Orada da bazen yayınlar açıyoruz yani. Oradan takip edip bildirimleri açarsanız yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.